Kayseri'den geliyorum. Ali Ramazan Efendi tarafından.
Çorum'u hapishane arkadaşı selamı var sana.
Bekleme.
Yasin Bey'den mi selam getiriyorsunuz?
Evet.
Yasin Hatipoğlu'ndan, Çorum'dan selam getiriyorum size, hapishane arkadaşınız diyor.
Hatipoğlu. Hatipoğlu. Daha burada görüşmüştük yine.
Buyurun diyor, buyurun diyor.
Şöyle buyurun amca.
Allah hayırlı işler versin.
Şöyle buyurun, böyle buyurun. Buyurun.
Şöyle buyurun.
Biraz müsaade olsun.
Oturun, oturun, oturun. Şöyle, şöyle.
Maşallah, selamünaleyküm. Güzel inşallah.
Şöyle şu tarafta da yerimiz var, öyle de oturabiliriz.
Şuraya taşımış. Olur ya, dünyada 8 tane alacak.
Şöyle buyurun. Oraya. Şöyle buyurun abi. Şu tarafa buyurun.
Selamünaleyküm.
Bir defa çok olmuş.
Şöyle buyurun gençler.
Geçen de bir görüşüp
Şu tarafa gelin yavrular. Heh, şöyle gelin bakalım. Orası da açılsın. Şöyle buyurun abi. Şöyle buyurun.
Kaldırdım yok.
Estağfurullah.
Hoca Efendim, duanızı bekliyorum. Ben Sivas'tan geldim. Sizin zatınızı televizyonda seyrettim. Abdurrahman hocamın dualarınızı bekliyorum efendim.
Şimdi onlar kalksın da onu
Başka kimse yok.
Tamam. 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 Yer var. Bak şöyle oturun. Şöyle alın. Şuraya getir, şöyle al da.
Allah.
Şöyle buyurun abi, bu tarafa da yolda açılmış olsun. Buyurun.
Selam.
Abdullah Uyar'ın oğlu Mehmet. Rahmetli.
Yok. Cemaat Ramazan geliyor, 4 gün var diye hocama ziyarete gelelim dediler. Hepsi arzu ettiler. Onlara bir mesajınız olur mu baba? Ramazan 4 gün var. Onlara bir şeyler söylemek arzu eder misiniz? Onlar da bekliyorlar hep sizden.
Allahu Zülcelal'im ellerinden tutsun, alınlarından lütfuyla öpsün.
Amin.
Neticede cennetle müjdelesin inşallah.
Amin.
İnşallah.
İnşallah. Kur'an-ı Kerim okur, kim okuyacak?
Ahmet Hocam burada o. Ya.
Başka okuyacak.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله ربنا الأعلى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
İlâ şerefi ruhun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ila ervahi küllin min evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ecmaîn ve ila ervahi cemi'il müminine vel müminat ya Rabbel alemin. El Fatiha.
Allah cümlemizden razı olsun. Teşekkür ederim. Ziyaretinizi Allah kabul etsin.
Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Cümlenizin elinden tutsun.
Amin.
Lütfuyla alnınızdan öpsün.
Amin.
Cümlenize cennet vaadinde bulundu inşallah.
Gelin bize.
Bir daha söyleseniz ben bir daha şey yapmasaydım hocam fazla sıcak Evet, tekrar.
İşte, isterseniz de eline varmasın, yani yaşlı olduğu için rahatsız olabilir. Selamlayarak geçelim.
Evet, evet.
Selamlayarak geçelim.
Selam bereket.
Yarım masa verelim.
Evet.
Evet, bize bir şey demedim. Öpsün.
Hocam ben özellikle
Değil mi?
evin kenetlenmiyor.
Öpün.
Tabii tabii.
Güzel güzel elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Saat güzel. Evet, tamam. Evet, oturanlar sizden kalk. Yolu açalım. Hadi buyurun.
Kabe'de bir otursaydık beraber.
Bakalım. Yok, rahat.
Allah razı olsun.
Kayseri'ye mi gidiyorsun? Hayırlı yolculuk.
Allah razı olsun.
Sen de gidiyor musun?
Buradan
Allah razı olsun.
Konyalılar sağ. Buyur. Buyur. Sen buyur. Ellerinden
Bismillah.
Abi hürmetlerim ellerinden öperim.
Allah razı olsun.
Ahmet abi ellerinden öperim. Abi hürmetlerim.
Ben damat ettim. Evet. Nerede bulmuşsun?
Öyle mi? Vazife ne? Ha, çok güzel. Şey, Merhaba mı? Eski SSK. Tamam. Çok güzel. Nasip geldi. Celaleddin Kaymakamı. Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Ben Sivas'tan geldim, dualarınızı beklerim inşallah.
Olur. Sen otur, otur da şöyle.
Allah razı olsun.
Allah'a ısmarladık.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Aman, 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 aman.
Dua edin hocam.
Hafız ol, alim ol, büyük adam ol.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İnşallah. Neden unutmayın.
Selamünaleyküm.
Efendim görüyorsunuz, geliyoruz. Dua işler inşallah.
Allah razı
Sıhhatin
Allah razı olsun.
cümlemize efendim. Allah'a emanet olun.
Bil afiyet.
Duadan unutmayın inşallah. Hatırladın değil mi resimde?
Hı.
Rahmi bayağı ısrar etti. Rahmi.
Niye?
Ya sen ne diyeceğim, bir ziyaret edelim.
Allah'a emanet.
He.
Selamun aleyküm.
Onlar yok herhalde buraya da. Rahmi ha, ondan şey etmiştir yani.
Tamam.
Muhafızanlık herhalde.
Evet.
Getirdiniz mi? Tamam. Gel. İçinde var değil mi su?
Yok. Yok.
Bugünlere de şükür. Görüştürene de kurban olayım. Görüştürdü elhamdülillah.
Nizam Parti. <laughs> Allah sana hayırlı ömür nasip etsin. Duandan bizi noksan etme inşallah. Yüce Mevlam hayırlı şifalar ihsan etsin inşallah. Ben Ankara'dan geldim. Duydum geldim.
Allah razı olsun.
Şifa versin Cenab-ı Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah'a ısmarladık.
Hocam birçok dostlara selamlar, hürmetler var.
Elmalar.
Dua bekliyorlar. Allah razı olsun. Allah'a ısmarladık. Allah razı olsun.
Ladikli Ahmet Hoca Efendi size Mehdi'yi göreceğinizi söylemiş.
Mehdi değil de iyi günler göreceksiniz hocam ama biz göremeyeceğiz, siz göreceksiniz demiş. Yani vaazlarda falan söylediği öyle.
Evet. Öyle mi?
Yani iyi günleri kastediyor. İnşallah yani onları kastediyor.
Ve insanımıza hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyoruz. Hepinizin.